Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şu anda arka planda görmüş olduğunuz oyunu Final Fantasy 14'ü tanıtmak istiyorum size. Neden bugün bu oyunu tanıtıyorum ve bu oyunu 2023'te oynamaya değer mi? Hemen bu konulara geçelim. İlk olarak bu oyunu tanıtma sebebim şu. EVE Online'ı sizlere göstermiştim ve çoğu arkadaşımız da sevdi. Ben de dedim ki hani EVE Online güzel oyun. Evet, biz hala oynuyoruz ama MMORPG seven arkadaşlarımız da mutlaka vardır. Ve piyasadaki bütün MMORPG'leri oynamış birisi olarak buna 2000 yılından beri çıkmış bütün oyunlar dahil bu arada. Kaçırdığım tek bir oyun bile yoktur. Bunların arasındaki en iyisini size önermek istedim. O da şu anda görmüş olduğunuz Final Fantasy 14. Neden 14 en iyisi? Şimdi MMORPG'lerden arkadaşlar istediğimiz şeyleri düşünelim. Ne olabilir? Kolay bir oynanış. Şimdi Final Fantasy 14'ün arka planda gördüğünüz oynanışı size zor gibi gelebiliyor. Ama şunu söyleyeyim. Final Fantasy 14 sizi bir ordu şeyle aniden zorlamıyor. Arka planda mesela gördüğünüz oynanışta bir ordu yetenek var ama size bu yetenekler 5 levelde bir, 6 levelde bir açılıyor. Yani her zaman kontrol edebileceğiniz sayıda yeteneği kontrol ediyorsunuz ve oynadıkça zaten belli şeyleri öğrenmiş oluyorsunuz. Yani oyun size aniden 10 tane yetenek verip al bunları kullan demiyor da sana birinci yeteneğini veriyor. Sonra sen birinci yeteneğini kullandıktan sonra 5-6 level olduğun zaman sana 2 tane yetenek veriyor. Diyor ki bak bunlarla combo yapabilirsin diyor. Sen onları öğreniyorsun. Sonra 10 level olduğunda sana 2-3 tane yeni yetenek veriyor. Diyor ki bak bunlarla combo yapabilirsin diyor. Yani yavaş, herkesin anlayacağı seviyede bir tempoda ilerliyor. Şimdi solo oyuncu olsanız bile kendi sınıfınızı seçip, ki sınıflar çok fazla var oyunda. DPS, şifacı, tank vesaire gibi basit sınıflar değil de DPS'lerin 6-7 tane türü var. Şifacıların farklı türleri var. Yani oynayabileceğiniz ya da oynamak isteyeceğiniz bütün sınıflar mutlaka oyunda vardır. Buradaki sınıfları solo olarak oynayabiliyorsunuz. Ama ekip olarak da oynarsanız yani diğer MMORPG'lerin aksine çok daha fazla içeriğe sahip. Güzel ve zorlu dungeonlar, hikayeler ya da grup olarak yapabileceğiniz farklı aktiviteler mevcut oyun içerisinde. Bu aktivitelerin hepsi de özellikle dungeonlar olarak söyleyeyim, çok basit şeyler değil. Yani şuraya git 10 tane yaratığı kes ya da şu dungeon'a gir, önüne ne gelirse kes, her şey bitti gibi değil. Onun yerine biraz daha zor ama bu zorluk da sizi oyundan bezdirecek bir zorluk seviyesinde değil. Yani tam tadında. Bu zorluğu size şu şekilde açıklayayım arkadaşlar. Dungeonlar ne çok kolay. Yani dungeon'a girdiğiniz zaman patır patır dungeon'ı bitirmiyorsunuz. Zorlanıyorsunuz. Farklı mekanikleri oluyor. Ne de çok zor. Yani dungeon'ı bitirmek için saatlerce harcamıyorsunuz. Ama bitirdiğiniz zaman ah zordu ama eğlendim diyebiliyorsunuz. Bu seviyede bir zorluk seviyesi. Yani çoğu oyunda bunu yapması çok zor. Mesela Dark Souls'u sevmeyenlerin çoğu, ki ben de onlardan birisiyim, yalan söylemeyeyim. Oyundaki saçma seviyedeki zorluk seviyesinden sevmez. Çünkü bir oyun mu oynuyoruz, kendimize işkence mi ediyoruz?
Ya da farklı oyunlarda düşünürseniz atıyorum bu ne olabilir? Şimdi örnek veremeyeceğim. Çok fazla isim var kafamda ama bazı oyunlarda mesela dungeon mekanikleri oluyor. Normal zindanlardan hiçbir farkı yok. Pardon. Normal yaratıklardan hiçbir farkı yok. Gidiyorsun zindana, 10 tane yaratığı kesiyorsun. Patır patır hepsi tek yiyor zaten. Boss'a 2 tane vuruyorsun, ölüyor. Oyun bitti. Tamam. Bu kadar dungeon. Zindan isminde zorlayıcı bir şey olması lazım. Ama öyle bir şey ya hiç olmuyor ya çok fazla oluyor. İki oyun arasındaki fark bu. Final Fantasy 14 bütün level seviyelerinde bunu çok iyi sağlamış birisi. Hem zorlanıyorsunuz ama yaptığınız zaman da size o başarı hissini çok iyi veriyor. Bunlara gelmişken derseniz ki yok kardeşim ben bunlarla ilgilenmiyorum. Bu oyunda PvP yok mu? PvP de var. Çok güzel PvP'ler var. Takım olarak savaşabileceğiniz büyük ekiplerin olduğu ya da solo PvP yapabiliyorsunuz. İkisinin de belli sıralamaları var. Bu sıralamalarda yükselmeye çalışabilirsiniz. Ya da diyorsunuz ki ben biraz daha farklı şeyleri de yapmak istiyorum. Sadece savaşmak değil, craft falan yapmak istiyorum. Diğer oyunlarda craftları sevmiştim. Derseniz işte Final Fantasy 14'ün en çok parladığı yerlerden birisi de orası geliyor. Craft arkadaşlar bu oyunda bambaşka seviyede. Yani bu oyunda craft'a verilen özen hiçbir MMORPG'de verilmemiştir. Şöyle anlatayım size. Diğer MMORPG'lerde biliyorsunuz eşyaları alırsın, ya birine götürürsün ya sen bir yere koyarsın. Orada 3-4 tane sol klik yaparsın, hop eşyan hazır. Final Fantasy 14'te böyle bir şey yok. Eşyalar arkadaşlar craft yapmak mı istiyorsunuz? Ya demirci olan birine vereceksiniz. Demircilik de bir meslek. Yani onu da seviye 1'den kasmanız gerekiyor. Bir arkadaşınıza vereceksiniz demirciye. Ya da siz kendi demircilik mesleğinizi kasacaksınız. Bir levelden başlayıp maksimum levele kadar. Sonrasında kendi eşyanızı kendiniz craftlayacaksınız. Craftlarken de sistem şey gibi değil. Yani diğer oyunlardaki gibi yine eşyaları birbirine koy şeklinde değil. Craft yetenekleriniz var. Bir eşyanın ne kadar kaliteli olacağını siz craftlarken yaptığınız yetenekle belirliyorsunuz. Siz iyi iş yaparsanız, doğru yetenekleri kullanırsanız eşyayı üretirken kalitesini arttıracak şeyleri kullanırsınız. Nadir eşyaları kullanırsanız nadir kaliteli eşya yapıyorsunuz. Kullanmazsanız o zaman kötü eşya yapıyorsunuz. Ürettiğiniz bütün eşyaların hani kalitesi sizin craft ya da craftçının yeteneğinden sorumlu. Sadece seviyesi önemli değil. Adamın kullandığı eşyanın kalitesine bağlı, sizin eşyanızı yaparken yaptığı, kullandığı yeteneklerin kalitesine bağlı, o yetenekleri doğru sırayla seçmesine bağlı. Craft sistemi bildiğiniz bambaşka bir oyun gibi. Ve çok açık bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Bu oyun 2023'te de hatta belki gelecek senelerde de, çünkü gelecek senelerde de bu oyunu yerinde indirebilecek kalitede bir MMORPG en azından şu anda bilmiyorum.
Geleceğini de zannetmiyorum. Hala en üst sıralarda olmaya devam edecek. Neden derseniz, çünkü eklentilerle beraber oyun gelişmeye devam ediyor. Daha fazla hikaye, daha fazla dungeon, insanları oyunda tutmak için ellerinden geldiği kadar çalışmaya devam ediyorlar. O yüzden mutlaka bu oyuna bir göz geçirmenizi öneririm. Oyunun ödeme sistemine gelirsek arkadaşlar, oyun aylık ödemeli. Ama şöyle bir şey var. İlk 30 günü beleş yapabiliyorsunuz. Steam'den oyunu alırsanız da ilk aya 42 lira veriyorsunuz. Yani 42 liraya toplam 60 gün oynamanız mümkün. Ondan sonrası biraz daha pahalıya geliyor ama onları da işte ek paketler falan aldığınız zaman oyun size 30 gün süre veriyor olması lazım yeniden. O şekilde ilerletebiliyorsunuz. Ama ilk 60 günü 42 lira diyebiliriz. Diğer ücretli MMORPG'lere göre ya da ücretsiz olanları da katarsak aslında 42 lira bence hiçbir şey arkadaşlar şu anki piyasada. Yani biliyorsunuz şu anda FIFA'nın fiyatı bile 700 lira zaten. Bu oyuna 700 lira verirseniz bir seneye yakın süre oynayabiliyorsunuz. O yüzden benim tavsiyem, MMORPG arıyorsanız mutlaka bir oyunu bir gözden geçirin. Kesinlikle oynamaya değer. Onun dışında oyunla alakalı herhangi bir sorunuz varsa ya da bence şu oyun daha iyi, ben şu oyunu daha çok sevdim diyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.